Bir varmış, bir yokmuş. Tarihin bir zamanında bir ülke krallıkla yönetiliyormuş. Ülkeyi yöneten kral ve kraliçe çok iyi kalpli insanlarmış. Karların bembeyaz örtüsüyle kaplandığı bir kış günü, penceresinden dışarı bakan genç kraliçe parmağını iğneye batırmış. Damlayan kanın kar üzerindeki kırmızı izlerini görünce iç geçirmiş. Ah, keşke teni kar gibi beyaz, dudakları kan gibi kırmızı, saçları da gece gibi kapkara bir kızım olsa demiş. Kraliçenin dileği kabul olmuş. Bir kız çocuğu doğmuş, Pamuk Prenses. Ne yazık ki kraliçe kızını kucağına alacak kadar yaşayamamış. Aradan yıllar geçince kral tekrar evlenmiş. Kraliçenin tek düşündüğü güzelliğiymiş. Her gün sihirli aynasının karşısına geçip, "Ayna ayna söyle bana, var mı benden güzeli bu dünyada?" diye sorarmış. "Hayır efendim" diye cevap verirmiş ayna. Yıllar geçmiş, Pamuk Prenses büyümüş, güzelliği dillere destan olmuş. Bu sırada üvey annesi kraliçe sihirli aynasına her sabah sorarmış, "Ayna ayna, söyle bana, var mı benden güzeli bu dünyada?" Bir sabah ayna şöyle yanıt vermiş, "Pamuk Prenses senden daha güzel." Kraliçe öfkeden deliye dönmüş. Hemen sarayın avcısını çağırtmış. "Al bu kızı, ormanın en karanlık yerine götür. Bir daha onu görmek istemiyorum" demiş. Avcı, Pamuk Prenses'i ormanın kuytularına götürmüş ama masum kıza kıyamamış. "Kaç, sakın saraya dönme" diyerek onu serbest bırakmış. Pamuk Prenses korku içinde ormanda koşmuş. Dallar yüzünü çizmiş, ayakları taşlara takılmış. Gün batımına doğru minik bir kulübe görmüş. İçeri girdiğinde her şeyin yedişer tane olduğunu fark etmiş. Yedi küçük sandalye, yedi minik yatak. Pamuk Prenses o kadar yorulmuş ki yatakta uyuyakalmış. Gece olunca maden işçisi yedi cüce eve dönmüş. Pamuk Prenses'i görünce şaşırmışlar. Pamuk Prenses uyanınca başından geçenleri anlatmış. En yaşlı cüce, "Bizimle kalabilirsin ama sakın kapıyı yabancılara açma" diye tembihlemiş. Kraliçe aynadan Pamuk Prenses'in yaşadığını öğrenince kılık değiştirmiş. Hemen yola çıkmış ve yaşlı bir kadın kılığına girerek Pamuk Prenses'in yaşadığı yere gitmiş ve kapıyı çalmış. Pamuk Prenses kapıyı açtığında karşısında yaşlı bir kadın görmüş. Yaşlı kadın Pamuk Prenses'e kırmızı bir elma vermiş ve yemesini söylemiş. Yaşlı kadının uzattığı zehirli elmayı ısıran Pamuk Prenses yere yığılmış. İşten dönen yedi cüceler Pamuk Prenses'i yerde yığılmış halde bulmuşlar ama bir türlü Pamuk Prenses'i ayıltamamışlar. O sırada kapılarının önünden geçen prens sesleri duyup yanlarına gelmiş, o anda prensese aşık olmuş. Hemen ona doğru eğilip yanağından öpmüş.
Pamuk Prenses, prensin sevgisinin gücüyle gözlerini açmış. Prenses olan biteni prense anlatmış. O sırada Pamuk Prenses'in babası da saraya geri dönmüş. Prens saraya giderek her şeyi krala anlatıp kraliçeyi uzaklara yollamış. Masalımızın sonunda dünyalar güzeli Pamuk Prenses ile prens birbirlerine aşık olup evlenmişler. Yedi cüceler de nikah şahitleri olmuşlar.